Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun gönül dostları. Hoş geldiniz. Hayatlarınıza dokunacak kıssadan hisselerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Oğluna dinini öğretmeyenin başına gelenler. Bir gün bir köylü ihtiyar gelip kaza müftüsü olan hoca efendi oğlunu şikayet eder. Muhterem hocam, dün oğlum beni tarlada dövdü. Elindeki öküzleri kovaladığımız övendereyle vurdu. Çok canım yandı, çok ağladım. Ben bunun için mi evlat büyüttüm? Ben şimdi ne yapacağım bu ihtiyar halimle? Bugün sana koşup geldim. Bana bir yol göster, bana akıl ver hocam. Ne yapacağımı şaşırdım. Yalvarıyorum sana, bana bir yardımda bulun. Müftü efendi, fesübhanallah, bir evlat babaya nasıl el kaldırıp döver? Peki sen oğlunu dinini öğrettin mi? Ana babanın hakkını, büyüklüğünü oğluna anlattın mı? Küçükken ahlak, terbiye dersleri verdin mi? Köylü, kıymetli hocam, köy halini biliyorsunuz. Bu sizin malumunuz, öğretemedim. Köy yerinde iş güç var. Hayvanlar güdülmek ister. Çift var, odun var. Bunlar hep yapılması gereken işler. Müftü efendi gözü yaşlı ihtiyara. O halde ihtiyar köylü baba, oğlunun kusuruna bakma. O seni çift sürdüğün öküzlerin zannetmiştir. Çünkü oğlunun yanında seninle öküzleri arasında bir fark yoktur. Oğluna baba kıymeti öğretmemişsin. O öküzlere vuruyorum diye sana vurmuş. Yoksa bir evlat babaya el kaldıramaz, diyerek köylünün oğluna karşı babalık vazifesini yapmadığını ve eksik yaptığını anlatmıştır. Gafletten hidayete. Sahabeden Amr İbnül Cemuh radıyallahu anh hazretleri İslam'dan önce Medine'nin önde gelen şahıslarındandı. Ağaçtan yaptığı Menaf adlı bir puta büyük saygı duyardı. Üç oğlu ise Müslüman olmuştu. Bir gece Amr'ın oğulları bir arkadaşlarıyla birlikte Menaf'ı yerinden aldılar. Götürüp bir lağım çukuruna attılar. Kimseye görünmeden de geri döndüler. Sabahleyin saygı için putuna giden Amr onu yerinde bulamadı. Yazıklar olsun size, bu gece tanrımızı kim çaldı diyerek söylenmeye başladı. Bağıra çağıra çevresine tehditler savurarak putunu aramaya koyuldu. Sonunda onu bir çukurda baş aşağı devrilmiş olarak buldu. Kaldırıp temizledi, güzel kokular sürdü ve onu eski yerine koyarak şöyle dedi. Bu işi yapanı bir bile bilsem onu perişan ederim, perişan.
Ertesi gece gençler yine putu çalıp bir gün önceki gibi yaptılar. Sabah olunca adam yine onu aradı ve pislikler içinde buldu. Alıp temizledi. Güzelce kokulayıp yerine koydu. Gençler ertesi gece yine aynısını yaptılar. Amr'ın sabrı taşmıştı. Yatmadan önce puta gitti. Kılıcını boynuna taktı ve dedi ki: "Ey Menaf, bu işi sana kimin yaptığını bilemiyorum. Şayet sende bir hayır varsa al sana kılıç, artık kendini koru." Gençler yaşlı Amr'ın derin uykuya daldığını anlayınca putun boynundan kılıcı attılar. Evin dışına götürdüler ve bir köpek leşine bağlayıp bir lağım kuyusuna atıverdiler. Adam uyanıp putunu bulamayınca yine aramaya başladı. Bu kez de bir lağım kuyusunda, üstelik bir köpek leşine bağlı ve yüzüstü devrilmiş vaziyette buldu. Fakat bu defa onu çukurda olduğu gibi bıraktı ve şöyle dedi: "Vallahi sen Tanrı olsaydın köpek leşine bağlı olarak bu kuyuda böyle bulunmazdın." Bu olay üzerine Amr Müslüman oldu. Canını, malını ve çocuklarını Allah yolunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetine verdi. Allah kulunu nasıl zikreder? Adamın biri geceleri devamlı Allah'ı zikrederdi. Bütün gecesi zikir fikir içinde geçerdi. Zikir kalbine yerleşmiş, gönlüne tat vermişti. Bir gün şeytan bu adama yaklaştı ve ona, "Böyle devamlı Allah'ı zikretmen ne zamana kadar sürecek? Sen gece gündüz Allah diyorsun da, peki bir kere olsun Allah da sana kulum buyur dedi mi? Zikrinin karşılığını aldın mı? Madem sana karşılık verilmiyor, sen bu kötü halinle ve kara yüzünle ne zamana kadar Allah diyeceksin?" diye vesvese verdi. Bu vesvese adama tesir etti. Kalbi karıştı. Onu gerçek zannetti. Demek ben Allah'ı zikretmeye layık bir kul değilim. Bana karşılık verilmiyor diyerek zikri bıraktı ve uyudu. Gece rüyasında Hızır Aleyhisselam'ı gördü. Hızır ona, "Allah'ı zikretmeyi niçin terk ettin? Zikirden niçin pişmanlık duydun?" diye sordu. Adam, "Ben sürekli Allah Allah diye zikrettim. Fakat bir gün olsun Allah'tan buyur kulum diye bir karşılık duymadım. Ben bu işe layık olmadığımdan ve Allah'ın kapısından kovulmaktan korkuyorum" dedi. O zaman Hızır Aleyhisselam adamı şöyle uyardı. "Senin Allah Allah demen onun kulum buyur demesidir. O seni zikretmese sen onu hiç zikredemezdin. Senin ona kavuşma arzusu ile amel edip çırpınman onun tarafında sana verilmiş bir cezbedir.
O seni sevmese kendi yolunda koşturmazdı. Senin Allah'tan korkun ve ona duyduğun aşk onun sana lütfudur. Senin her Ya Rabbi diye inleyişinde o da sana yönelir, seni dinler ve karşılık verir. Allah bir kulun kalbini bağlarsa o kul Allah'ı zikredemez. Allah yolunu açmazsa kul da edemez. Sen başına gelen bir dert içinde Allah diyorsan o sana kendisini zikrettirmek için bu derdi vermiştir. Gaye seni kendisiyle meşgul etmektir. Korkma, Allah de, zikre ve duaya devam et. Hiçbir zikir ve dua karşılıksız kalmaz. Zerre kadar bir amel dahi zayi olmaz. Allah Firavun'a mal verdi, dert vermedi. O da hiç dinleyip zikretmedi. Allah'ı zikrettiren dert, onu unutturan maldan ve sıhhatten daha hayırlıdır. Asi kadınla sert gagalı kuş. Kadının birinin tek bir oğlu vardı. Günün birinde genç delikanlı ağır bir hastalığa yakalanır. İki gözü iki çeşme, oğlunun yastığı başında ağlayarak uykusuz geceleri ağıran tan yerine bağlarken oğluna şifa vermesi için Allah'ına durmadan dua ediyordu. Bir gün oğlu iyileştiği takdirde canlı olarak 7 günlüğüne mezara girmeyi Allah'a adadı. Günlerden bir gün kadının neredeyse ümidi tamamen kesileceği sırada genç delikanlı iyileşiverdi. Kadın hudutsuzca sevinçler içinde Allah'a şükür ediyorsa da tatbiki oldukça zor ve hatta tehlikeli adağını yerine getirmeye yanaşmıyordu. Bir gece rüyasına giren meçhul bir ses kadına sert ve ciddi bir ifadeyle "Oğlun iyileşti, şimdi adağını yerine getirmen lazım. Yoksa Allah'ın musibetleri bitmez. Başına daha ağır bela gelecektir" diye seslenir. Kadın Allah'a verdiği sözden kaçamayacağını anlayınca biricik oğluna yanına çağırarak durumu açıkça anlatır ve oğluna şöyle der. Şimdi hemen git, bana mezar biçimde bir kuyu kaz. Ağır hasta olduğum günlerde Allah'a verdiğim sözü yerine getirerek 7 günlüğüne kuyuya gireceğim. Eğer yaşayacak günlerim varsa 7 günün sonunda sağ salim çıkarım da tekrar burada yaşarız. Eğer günlerim dolmuş da geleceğim kuyudan çıkamazsam tam adak borcunu ödemiş olarak mezara gireceğim. Oğlu mezar biçimdeki kuyuyu hazırladı ve kadın da canlı olarak adak borcunu ödemek üzere içine girdi. Kuyuya girer girmez Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla etraftan bir deliğin açıldığını gördü. Ulu Allah'ım, bütün beşeri gücünü ve iman kuvvetini yoluna koyarak yaşama arzumu tepiyor ve sana vermiş olduğum sözü yerine getirmeye geliyorum.
Allah'ım, beni bu karanlık ve dar kuyunun cana kasteden her türlü kazasından sen koru. Duası biter bitmez gördüğü delikten karanlık mezara ışıklar süzülüyordu. Az sonra daha da genişleyip orta büyüklükteki bir pencere halini alan mezar deliğinden ötelere bakınca renkli, ışıklı ve yeşillikler içinde yüzen akarsulu bir bahçe gördü. İki kadın bahçe içinde ilerleyerek ona doğru geliyordu. Kadınlar epeyce yaklaştıktan sonra ona seslendiler. Ey dünyalı kadın, aziz misafirimiz, içine kapandığın kuyudan çık da bizim yanımıza şu sevimli bahçeye gel. Kadın sevinç içinde mezardan çıkarak içinde akarsuların çağıldadığı, tatlı sesli kuşların ötüştürdüğü bahçeye girdi. Üç kadın birlikte yeşillikler içinde bir müddet beklediler ve bahçenin ortasında geniş bir havuzun yanı başında oturdular. Birlikte oturunca dünyalı kadın meraklı bakışlarla yanındaki kadını süzdü. Kadınlardan birinin başında renkli bir kuş konmuş, kanatları ile yelpazeleniyordu. Öbür kadının başına da bir kuş konmuş, fakat sert ve uzun gagası ile kadının saçını başını durmadan yoluyordu. Önce kuşun kanatları ile yelpazelediği kadına dönerek sordu. Bu yüksek dereceye hangi iyiliğin sayesinde ulaştın? Kadın bu soruya şöyle cevap verdi. Dünyadayken sevgili bir kocam vardı. Onun her sözünü tutardım. O itaatim sayesinde bu dereceye ulaştım. Dünyalı kadın birinci kadından cevap aldıktan sonra bu sefer öbür kadına dönerek sordu. Peki sen ne kötülük ettin de bu iri gagalı kuş durmadan başını oyuyor? Kadın içini çekerek konuşmaya başladı. İyi huylu ve temiz bir kadındım. Dünyada elimden geldiği kadar Allah'a karşı olan vazifelerimi yerine getirdim. Çok kimselere iyilik ettim. Herkes benden memnundu. Bazen emirlerinden dışarı çıkıyordum. Şimdi halimi görüyorsun. Aslında iyi bir insan olduğum için Ulu Allah beni bu yeşillik bahçelik yerde kalmama müsaade verdi. Fakat kocamı memnun etmeden öldüğüm için başımı durmadan oyan bir kuşun işkencesine mahkumum. Ne olur sana yalvarıyorum. Sen tekrar dünyaya döneceksin. Sana kocamın adını ve oturduğu yeri söyleyeyim. Kocamla görüş, ona durumumu anlat ve namıma ondan rica et de hakkını helal etsin. Ben de bu işkenceden kurtulayım. Dünyalık 7 gün dolunca kadınlar misafirini götürüp kuyusuna koydular. Zaten tam o sırada mezarın başından kazma sesleri geliyordu. Kadını oğlu 7 gün önce canlı olarak mezara gömdüğü annesini kurtarmaya koşmuştu. Oğlu sıhhate kavuştuğu takdirde Allah'a adadığı borcunu selametle yerine getiren kadın, kuyudan çıkarak evine varınca uzak yakın çevrede oturan herkes ziyaretine geldi. Bu ziyaretçiler arasında öbür dünyada sert gagalı kuşun başını oyduğu kadının kocası da vardı.
Kadın eşinin öbür dünyadaki çektiği işkenceyi adama anlattı ve yaptığı ricalar üzerine adam hakkını ölü eşine helal etti. Kadın o gece rüyasında işkence çeken kadını gördü. Kocasının hakkını helal etmesi üzerine azabı son bulmuştu ve dünyalı kadına arabuluculuk ettiğinden ötürü teşekkür ediyor, durmadan dualar ediyordu. İyiliğin peşinden imtihan gelir. Salih bir zat vardı, çok cömertti. Elindeki avucundakileri muhtaçlara dağıttığı gibi yardım isteyen fakirler olursa onlara belli etmeden başkalarından kendi adına borç alır, fakirlere hediye ederdi. Bu zat bir gün hastalanır, yatağa düşer. Hastalığı gittikçe artar. Bunu duyan alacaklılar onun ölüm döşeğinde olduğunu düşünerek başucuna dikildiler. Salih zat bundan son derece utanmış, rahatsız olmuştu. Asık yüzlü, sıkıntılı tiplerle çevrili olması onu üzmüştü. Bir şeyler söylemek istedi ancak bize para gerek, nasihat değil diyerek susturuldu. Bu sırada dışarıdan helva satan bir çocuğun sesi duyuldu. Salih zat bir adamına seslenerek helvaları satın alıp ziyaretçilere ikram etmesini istedi. Görevli çocuğun tepsisindeki bütün helvaları aldı. Ziyaretçilere ikram etti. Herkes abuz çehrelerle helvaları yediler. Çocuk gelip helvaların parasını istedi. Salih zat, "Evlat, bunları bana borç olarak yazar mısın?" deyince çocuk tek kelime etmeden dışarı çıktı. 50-100 metre ileride bir ağacın altına oturup sessizce ağlamaya başladı. Oradan geçmekte olan şehrin valisi onu gördü. Yanına gelip başını okşadı. Niye ağladığını sordu. Çocuk olup biteni anlattı. O zata ebediğimden bir şey diyemedim ama ben bunları zaten borç olarak almıştım. Nasıl ödeyeceğim? Evime nasıl para götüreceğim diye ağlıyorum dedi. Vali hasta yatan Salih zatı yakından tanıyordu. Çocuğun parasını ödedi. Çocuğa içi altın dolu 7-8 kese altın vererek o salih zata vermesini söyledi. Altınlar eve gelince alacakların neşesi yerine geldi. Herkes alacağını tahsil etti. Ancak böyle aniden paranın gelmesine de bir anlam veremediler. Salih zat şu cevabı verdi. Ben sıkıntı içindeydim. Siz de sıkıntı içindeydiniz. Buna bir çocuğun üzüntüsü eklendi. Çocuğun edebi tek kelime etmeden gitmesi işi çözdü. Allahu Teala o masumun ihlası, ebedi hürmetine sıkıntıları giderdi. İmtihanı kazanan o masum oldu.
Alacaklılar utanıp paraları geri vermek istediler ancak kabul etmedi. İnsan bir iyilik yaptığında samimiyetinin belli olması için peş peşe imtihanlardan geçirilir. Hatta iyilik yaptıklarından küfranı nimet görür. Eğer sabrederse iyiliğinin karşılığını kat kat alır. Sizler bir iyilik yaptınız ama sabredemediniz. Eşyanın hakikati görüldükten sonra pişman oldunuz. Başka dua bilmez misin? Bir şahıs Harem-i Şerif'in kapısında "Ey doğrulara yardım eden, haramlardan kaçınanları koruyan Allah'ım" diyerek hep aynı duayı okuyordu. Ona "Sen başka dua bilmez misin?" dediler. O bu duayı tekrar etme sebebini şöyle açıkladı. Ben Beyt-i Şerif'i tavaf ederken ayağıma takılan bir şeyi eğilip aldım. Bir de baktım ki içinde 1000 altın bulunan bir kese. Şeytanımla imanım mücadeleye tutuştular. 1000 altın çok para. Senin bütün ihtiyaçlarını karşılar dedi şeytanım. İmanım ise bu haramdır. Boşuna saklama, sahibini bul, teslim et dedi. Ben böyle mücadele içindeyken birinin sesi duyuldu. Burada içinde 1000 altın bulunan kesem kaybolmuştur. Kim bulduysa getirsin. Ona 30 altın müjde vereyim. 1000 haramdan 30 helal hayırlıdır diyerek keseyi sahibine teslim ettim. O da bana 30 altın verdi. Bunu alıp bakırcılar çarşısında gezerken bir Arap kölenin bu paraya satıldığını görünce hemen satın aldım. Bir müddet sonra bu kölenin yanına bir kısım Araplar gelip gizlice konuşmaya başladılar. Köleden ne konuştuklarını sordum. Saklamayıp aynen anlattı. Ben Mağrip Sultanı'nın oğluyum. Babam Habeş Meliki ile cenk edip savaşı kaybetti. Beni de esir alıp buraya sattılar. Babam bunları göndermiş. 50.000 altın da vermiş ki beni satın alıp götürsünler. Sen bana çok iyilik ettin. Kendi evladın gibi baktın. Bundan dolayı memnun kaldım. Bunlar beni satın alacaklar. Sakın az altına razı olma. 50.000 altına sat beni. Dediği gibi oldu. 50.000 altına sattım köleyi. Bu kadar büyük sermaye ile bir kısım mallar alıp Bağdat'a gittim. Orada açtığım dükkanda mallarımı satıyordum. Bir tanıdığım gelip meşhur bir tüccar dostum vefat etti. Ay gibi güzel kızcağızı yalnız kaldı. Gel bunu sana alalım dedi. Ben de kabul ettim. Kızın çeyiz olarak getirdiği bir takım tabakların üzerinde içi altın dolu keseler vardı. Hepsinin üzerinde biner altın yazılıyken birinde 970 altın yazılıydı. Bunun sebebini sorduğumda kızcağız dedi ki, Babam bu keseyi Harem-i Şerif'te kaybetmiş. Bulan bir helalzade keseyi iade edince 30 altını ona müjde olarak vermiş. Ondan geriye kalanlar bu kesedeki altınlar. Bunun üzerine ben Allah'a hamd ve şükürlerde bulundum. Bunlar hep doğruluğun, iyiliğin bereketi diyerek hadiseyi kızcağıza anlattım. Sürur ve saadetimiz daha da perçinlenmiş oldu. Yalancının mumu yatsıya kadar yanmadı. Saadette bir Yahudi bir Müslümana iftira ederek Peygamberimize şikayette bulundu. Bu adam benim devemi çaldı. Bu deve benimdir, işte şahitlerim diyerek iki de münafıklardan yalancı şahit gösterdi. Gerekli inceleme yapıldı. Durum Müslümanın aleyhine tecelli ederek devenin Yahudinin olduğuna hükmolundu ve deve Müslümandan alınarak Yahudi'ye teslim edildi. Bununla kalsa iyi, hırsızlık yaptığı için o Müslümanın ayrıca eli de kesilecekti. İslam'ın hükümlerini bilen o sahabi ellerini açarak, "Ya Rabbi, sen her şeyi bilensin. Görüyorsun ki Yahudi yalancı şahitler göstererek devemi aldı. Şimdi de elim kesilecek. Her gece okuduğum salavat-ı şerifin yüzü hürmetine sen beni bu beladan kurtar. Şu anda beni kurtaracak hiçbir merci yok" diyerek Allah'a hulusi kalp ile yalvardı. Daha huzuru saadetten ayrılmadan deve Cenab-ı Allah lisanı ihsan etti, deve konuşmaya ve hakikati olduğu gibi söylemeye başladı. Ya Resulallah, ben bu Yahudinin değil Müslümanın malıyım. Beni sahibime iade et ki adalet tecelli etsin diyerek sahibinin huzuruna varıp diz çöktü. İnsana konuşma hakkını veren Allah değil mi? Neye kadir değil ki? Bir Yahudinin karşısında bir Müslümanı küçük düşürmekten korudu ve deveye lisan bahşetti. Deve sahibine verildikten sonra Cenab-ı Peygamber Efendimiz orada bulunanlar da bilsin diye bu Müslümana ne ile dereceye eriştiğini sordu. O sahabi de, Ya Resulallah, ben her gece sana 10 defa salavat okumadan yatmam. Burada da o salavatın yüzü hürmetine Allah'tan yardım diledim. Allah Celle Celaluhu hamdolsun ki benim yüzümü kara çıkarmadı, dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ne mutlu sana, salavat hürmetine dünyada elin kesilmeden kurtulduğun gibi ahirette de cehennem azabından kurtuldun buyurdular. Orada bulunan münafıkların çoğu imanlarını yenilediler, kalplerini temizlediler. Müminlerin ise 1000 kat daha imanı ziyadeleşti.
Böceğin rızkı. Hazreti Süleyman Aleyhisselam bir gün deniz kenarında oturmuşlardı. Bir karıncanın geldiğini gördü. Ağzında bir yeşil yaprak tutardı. Deniz kenarına ulaştı. Sudan bir kurbağa çıktı. O yaprağı karıncadan alıp denize döndü. Karıncaya geri döndü. Karıncadan sordular ki, bunun hikmeti nedir? Karınca cevap verdi ki, bu deryanın ortasında Allahu Teala Hazretleri bir taş halk etmiştir. O taşın içinde bir böcek hak etmiştir. Beni onun rızkına sebep etmiştir. Ben her gün o nesneyi ona yetecek kadar rızkı getiririm. Deniz kenarına ulaştırırım. Allahu Teala Hazretlerinin kurbağa suretinde yarattığı bir meleği o rızkı benden alır. O böceğe verir. O böcek Allahu Tebareke ve Teala Hazretlerinin kudretiyle fasih diliyle söyler ki, Subhanallah ki beni halk etti, deniz ortasında ve taş arasında bana mekan verdi, benim rızkımı unutmadı. İlahi ümmeti Muhammed'i ümitsiz etme. Bizi dinlediğiniz için sizlerden Allah razı olsun.